Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel. D W Haber'e hoş geldiniz. Depremin yedinci günündeyiz. Can kaybı yirmi dokuz bin altı yüz beşe yükseldi. Birleşmiş Milletler, Türkiye ve Suriye'de toplam can kaybının iki katına çıkabileceği tahmininde bulundu. Bugün önce deprem bölgesinde Adana'ya uzanacağız. D W Haber ekibinin izlenimlerini aktaracağız. Diğer başlıklarımız ise şöyle sıralanıyor. Enkaz altındakiler ve depremden sağ kurtulanlar için uluslararası destekler artmaya başladı. İspanya, İskenderun'da yirmi yatak kapasiteli küçük ameliyatların da yapılabileceği bir sahra hastanesi kurdu. D W Haber ekibi yarın hizmet vermeye başlayacak olan hastanedeydi. Türkiye Afet Risk Azaltma Planı çerçevesinde İl Afet Risk Azaltma Planı hazırlanan ilk il Kahramanmaraş olmuştu. Kahramanmaraş'ın bu alanda örnek olacağı ifade ediliyordu. Ancak planın uygulamaya geçirilmesinde başarısız olundu. Geçmişte dokuz nokta beşlik büyüklüğüyle dünyanın ölçülen en büyük depremini yaşayan Şili, artık büyüklüğü sekizin üzerindeki depremlerde dahi büyük bir yıkım yaşamıyor. Peki Şili bunu nasıl başardı? Şili Sismoloji Merkezi'nin başındaki Sergio Barrientos D W Türkçe'ye konuştu. Depremin vurduğu kentlerden biri olan Adana'da vatandaşlar hem korkudan hem de hasarlı binalardan dolayı evlerine giremiyor. Koca şehir sessizliğe gömülmüş durumda. Bir zamanlar pazar kurulan alan şu an depremzedelerin sığındığı çadır kente dönüştürüldü. D W Türkçe'den Murat Utku'nun Adana izlenimleri.
Yakın zamana kadar sosyete pazarı olarak bilinen bu alan artık bir çadır kente dönüştü. Üstü kapalı bir sabit pazar olduğu için yağışlardan da etkilenmeyeceği düşünülerek çadır kente AFAD tarafından çok sayıda çadır, o çadırların içine de deprem travması yaşayan onlarca aile yerleştirildi. Yakılan ateşler onlar için geçici süreyle bir koruma alanı. Çocuklarını uyutan aileler içinse şimdilik geçici bir sığınak. Zira pek çoğunun evleri depremde ya büyük hasar aldı ya da yıkılan evlerinden zorlukla çıktılar. Kaybettiklerinin acısı ve yaşadıkları travmayla baş başa kaldılar. Kendileri yaşıyorsa dahi aile fertlerinden kaybettikleri oldu. Anne, baba, kardeş ya da akraba.
Başka binadan da buraya geldik. Arabada kalıyoruz.
Burada neden kalıyorsunuz? Kendi binanıza niye girmiyorsunuz?
Kız kardeşimin binası çatlak, onun yanına geliyorum kız kardeşime yoldaş, destek olmak için. O evine giremiyor.
Sadece pazar yerindekiler değil, yıkılan evlerinin önündeki caddede kurulan koordinasyon merkezinin önünde bekleyenler için de durum aynı. Kızılay'ın sunduğu sıcak çay onlar için baş başa kaldıkları acı gerçeği gideremeyen bir ufak teselli gibi. Adana altı Şubat'ta yaşanan deprem felaketinden diğer illere göre daha az etkilendi. Adana'daki yıkılan bina sayısı on bir apartman olmak üzere toplam yirmi. Ölenlerin sayısı ise henüz net değil. Bazı binalarda arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Depremin en çok etkilediği yerse Merkez Çukurova ilçesinin Yurt Mahallesi.
Burada bazı binalarda hala arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Binaları ağır hasarlı olanlar da az hasara rağmen evlerine girmek istemeyenler de aynı tedirginliği yaşıyor. Onlardan bazıları eski adıyla sosyete pazarındaki çadırlarda yaşamaya başladıysa da orada kendilerine yer bulamayanlar Adana'daki güvenilir buldukları her yere sığındı. Tıpkı bu camide olduğu gibi. Bir yanda minbere dönüp namazını kılanlar, diğer yanda aileleriyle caminin bir köşesinde oturup vaktin geçmesini bekleyenler. Çukurova bölgesindekiler tekrar deprem yaşanacak korkusuyla sokaklara döküldükten sonra evlerine tekrar dönmek istemiyor. Özellikle de fay hattının geçtiği Çukurova ilçesi Güzelyurt ve Huzurevleri bölgesinde oturanlar bu korkuyu yaşıyor. Nitekim binalarına güvendiği için evlerinde kalanların ışıkların yandığı tek tük evler görünse de apartmanların neredeyse tamamı karanlığa ve sessizliğe büründü. Adana Mimarlar Odası Başkanı Sedat Gül, giderek artan ölü sayısının insanları eve girmekten alıkoyduğunu söylüyor. Gül'e göre Adana'da depremden etkilenen diğer bazı şehirlerdeki gibi koordinasyon sorununun çok hissedilmediğini söylüyor.
Çukurova bölgesinde insanlarımız binaları e, yıkılacak korkusundan çok tekrar deprem yaşanacak e, korkusuyla sokaklara döküldükten sonra evlerine tekrar dönmek istemediler. Bu bölgede özellikle fay hattının geçtiği e, bölge Çukurova'nın Güzelyurt ve Huzurevleri e, bölgesiydi. Diğer illere göre en az hasar gören e, şehir, e, koordinasyon eksikliği yaşanmadı. Çünkü AFAD ekipleri bir taraftan, Adana Büyükşehir Belediyesi, itfaiye ekipleri ve ilçe belediyesi, Çukurova e, Belediyesi bütün e, sabah birinci depremden sonra dokuz saat arayla enkaz yerlerine ulaşan Adana Büyükşehir Belediyesi personeli, itfaiye ve ASKİ ekipleri, e, AFAD ekipleriyle beraber arama kurtarma çalışmalarına başlatıp üç gün içerisinde e, hemen hemen dört yüze yakın insanımızı e, göçük altından çıkarttılar.
Şimdi kimisi sokakta ateş başında, kimisi başını sokacak bir güvenli çatı altında. Fakat şurası net ki bütün deprem yaşayan şehirlerdeki gibi içlerinde bitmeyen bir tedirginlikle geçirdikleri bu günlerin bir an önce son bulmasını umut ediyor.
Enkaz altından umutlar kesildikçe geride kalanlar için uluslararası destekler artmaya başladı. Nitekim İskenderun'da çalışan yabancı ülkelerin hükümetlerine bağlı yardım kuruluşları, hekimler ve psikolojik destek sunan personel bölgedeki çalışmalarını artırıyor. İspanya, İskenderun'da yirmi yatak kapasiteli, küçük ameliyatların da yapılabileceği bir sahra hastanesi kurdu. D W Türkçe ekibi on üç Şubat pazartesi gününden itibaren hizmet vermeye başlayacak olan hastanedeydi.
Thank you.
Türkiye, afet için yardım aldığı ülkelerle işbirliği halinde. İskenderun'da yaraların sarılmasına katkı verenlerden biri de İspanya oldu. İspanya Kalkınma ve İşbirliği Ajansı İskenderun'da bir sahra hastanesi kurdu. Hastane yirmi yatak kapasiteli. Aynı zamanda günde iki yüz hastaya ayakta tedavi uygulanacak. Hastanede acil servis, jinekoloji, radyoloji gibi uzmanlık alanlarından hekimler ve diğer sağlık çalışanlarının bulunduğu toplam seksen beş kişi görev yapacak.
Halihazırda hastanenin açıldığını duydukları için buraya gelmeye başlayan hastalarımız var. Ama zannediyorum ki hastane açıldıktan sonra Sağlık Bakanlığı ve diğer yereldeki kuruluşlarla temas halinde daha zor durumda olan ve ameliyata da ihtiyaç duyan hastaların da buraya yönlendirilmesini sağlayacağız.
Bölgede yaşanan travmanın etkilerini kolay atlatmak mümkün değil. Bu nedenle psikososyal destek veren psikiyatrist ve psikologlar da Sahra Hastanesi açık olduğu sürece isteyenlere destek verecek.
Şu anda kurduğumuz ameliyathanenin tam önündeyiz. Burada operasyonları yapacak cerrahların yanı sıra cerrahi hemşireler de olacak. Burada seksen beş kişi Türkiye'de depremden zarar gören insanlar için elimizden geleni yapacağız.
Bölgeye gelen İspanyol kurtarma ekipleri de bugünlerde hastanenin kurulmasına yardım ediyor. Poliklinik olarak kullanılacak bu çadırların kurulması ve cihazların taşınmasına da yardım ediyorlar. İspanya'nın Ankara Büyükelçisi Javier Hergueta Garnica da hastanenin bulunduğu alanı ziyaret ederek İspanyol sağlık ekibinin yetkililerinden bilgi aldı, kurulan Sahra Hastanesi'ni yerinde gördü. Deprem bölgesi büyük bir travma yaşıyor. İnsanlar enkazın altından çıkmak, enkazın altından çıkıp kurtulduktan sonra da hayatlarına devam edebilmek ve sağlıklı bir yaşam sürebilmek için şu an yarına bakıyorlar. O yarını sağlayanlardan bir tanesi de işte dünyanın her yerinden Türkiye'ye, deprem bölgesine gelen yardım faaliyetleri. İspanyollar da, İspanya hükümeti de buraya, İskenderun'a bir sahra hastanesi kuruyor ve yarından itibaren bu sahra hastanesi en az bir ay burada hizmet verecek.
Türkiye'nin güneyinde en az on ili etkileyen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerin yedinci gününde can kaybı artıyor. Umutlar her geçen dakika azalsa da ekiplerin arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. D W Haber ekipleri de bölgede İskenderun'daki ekibimizden Murat Utku'ya bağlanıyoruz şimdi. Merhaba Murat.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Artık mucize haberleri iyice seyrelmeye, seyrelmeye başladı maalesef. İskenderun'da arama kurtarma çalışmaları ne durumda?
İskenderun'da hala bazı binalarda arama kurtarma çalışmaları yapılıyor ama bugün bizim e, özellikle AFAD merkezinde, AFAD ve Afet Yönetim e, Kriz Merkezi'nde e, yaptığımız görüşmelerden anladığımız yavaş yavaş ihbar sayıları azalıyor. Enkazların altında e, canlıların bulunabildiği, canlı insanların bulunabildiği
E, o ilk günlerdeki yoğun ihbar trafiği şu anda biraz azalmış durumda. Dolayısıyla enkazlardaki çalışmalar her ne kadar devam etse de az evvel de ifade edildiği gibi umutlar yavaş yavaş azalıyor. Dolayısıyla burada artık e, İskenderun'da e, ve e, bölgedeki diğer illerde de biraz benzer bir durum var aslında. Yarına dair planlamalar yapılmaya başladı. Ne bu planlamalar? İşte buradaki gibi bir takım çadır kentler kurulmaya başlandı. Şehirlerde e, yoğun bir şekilde bu çadır kentlerde e, yaşamak üzere insanlar e, bölgelere, bu alanlara geliyorlar. Burada yemek dağıtılıyor. Burada e, ateşler yakılıyor. İnsanlar ateşlerin başında ısınıyorlar ve e, gerçekten de hem sokaklarda e, hem de bu e, çadır kentlerde hayat biraz daha kendisini enkazın altında kalanlara göre değil de yarına göre odaklıyorlar. Hemen e, bir, bir takım e, gözlemlerimi de aktarmak istiyorum buradan, özellikle İskenderun'dan. Aynı şekilde dün Adana'daydık, Adana'dan da bahsedebiliriz. Bu şekilde çok sayıda yüksek katlı bina var çevremizde. Bunların bir kısmı zarar gördü. Bunların bazısı hiç zarar görmemiş gibi görünüyor. En azından e, gözümüze o şekilde e, ilişiyorlar. Ama tabii ki bu e, bir takım testlerin sonucunda anlaşılabilecek. Ancak bu evlerin hasarlı gibi görünse de ya da hiç hasar almamış gibi görünse de ışıklarının neredeyse hiçbiri yanmıyor. Peki nerede bu kadar insan nereye gittiler diye sorduğumuzda da özellikle de çevre illerde akrabalarının yanlarına ya da büyük şehirlerdeki akrabalarının yanlarına gittikleri, bu nedenle evlerin bu anlamda boşaltıldığı ve e, hakikaten kimse yaşamıyormuş gibi e, bir görüntü veren bir hale geldiğini görüyoruz. E, burada da yaşam işte bu şekilde devam ediyor. Az evvel de ifade ettiğim gibi çadır kentler artık yavaş yavaş e, sakinlerini ağırlamaya başladılar.
Murat, çok kısa sormak istiyorum. Hayatta kalanlara yardım çalışmalarına dair bir plansızlık, bir koordinasyonsuzluk eleştirileri, eleştirisi vardı e, geçtiğimiz günlerde. Bu hala geçerli mi?
E, bu plan ve koordinasyon meselesi aslında e, özellikle e, dediğim gibi enkaz altında canlıların, hala canlı insanların bulunduğuna dair e, bilgiler gelmeye başladığı andan itibaren hepimizin e, kulağına gelen bir durumdu. Ancak şimdi yavaş yavaş e, bu koordinasyonsuzluk biraz daha toparlanır gibi görünüyor. Ama tabii ki insanların çok yardıma ihtiyacı var. Çok fazla sayıda insan yardım istiyor e, afet merkezlerinden. Dolayısıyla buralarda evet büyük bir karmaşıklık hala mevcut. E, ancak şunu da söyleyebiliriz. Bir yandan e, insanlar işte sıcak yemek, günlük e, sıcak yemeklerini e, bulabilmek için e, burada olduğu gibi alanlara geliyor. Hala helikopterler uçuyor. E, o helikopterlerin de, e, askeri helikopterlerin de yardım getirdiğine tanıklık ediyoruz.
Hem biraz önceki haberinde hem de ilk sorumuzun cevabında hep insanlar yarınlara bakmaya başladı, yarınlara bakıyorlar ifadelerini kullandın. Bundan sonra hayat orada nasıl devam edecek? Senin izlenimlerin neler?
Hayatın bundan sonra burada devamını sağlayabilmek için insanlar içlerindeki umutsuzluğu atmaya çalışacaklar öncelikle. Kiminle konuşsak bunu söylüyor bize. Ee, ama e, yaşadıkları travma o kadar büyük, o kadar derin ve e, içinde bulundukları çaresizlik özellikle depremin ilk birkaç gününden itibaren o kadar yoğun ki şu anda e, az evvel de ifade ettiğim gibi e, ışıkları sönük evler, o evlerde artık yaşamayan insanlar, kenti eğer imkanı varsa terk edip gitmiş olanlar, e, işte burada soru o, acaba yarın geri dönecekler mi? İşte o geri dönüş meselesi nasıl halledilecek ya da insanlar gerçekten burada kalıp hayatlarını nasıl sürdürecekler? Bu soruların cevabını bulmak gerçekten zor. Kriz anlarında bu sorulara yanıt bulmak e, hiç kolay değil. E, ancak e, ilerleyen süreçte e, süreç biraz daha yayıldığında zamana o zaman belli olacaktır diye düşünüyorum. Ancak şu an için o yarına dair umutların biraz daha düşük olduğunu söylemek mümkün.
Yarına dair en azından senin de biraz önce haberinde gördüğümüz gibi İskenderun'da İspanyolların e, hazırladığı Sahra Hastanesi hizmete başlayacak, hizmet vermeye başlayacak. Yarına dair bir not, bunu tekrar hatırlatalım. Teşekkürler Murat. D W Haber ekibi İskenderun'da Murat Utku bize son durumu aktardı. Türkiye Afet Risk Azaltma Planı çerçevesinde İl Afet Risk Azaltma Planı hazırlanan ilk il Kahramanmaraş olmuştu. iki bin yirmide medyada çıkan haberlerde Kahramanmaraş'ın bu alanda örnek olacağı ifade ediliyordu. Ancak planın uygulamaya geçirilmesinde başarısız olundu. Afet riski bilinen bölgede yapılan imar afları da depremin hasar boyutunu arttırdı.
Kahramanmaraş, Türkiye Afet Risk Azaltma Planı çerçevesinde İl Afet Risk Azaltma Planı hazırlanan ilk il. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD, iki bin on dokuzda Kahramanmaraş'ı pilot il seçmiş ve plan iki bin yirmide tamamlanmıştı. Afet Risk Azaltma Planı hazırlandığı dönem AFAD'ın başkanı şimdiki Cumhurbaşkanı yardımcısı olan Fuat Oktay'dı. Kahramanmaraş Afet Risk Azaltma Planı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun katıldığı toplantıyla duyurulmuştu. Plan çerçevesinde iki bin on dokuzda ilde yedi buçuk büyüklüğünde deprem senaryosu üzerinden Soylu'nun talimatlarıyla bir tatbikat da yapılmıştı.
Hesaplarla zaten yedi buçuk civarında bir deprem öngörülüyor orada.
Ee, hani olan da öyle, üç metre, üç, üç buçuk metre civarında bir atım var. İşte tedbir almada, risk azaltma konusunda ciddi eksikler var. E, fakat bu riskler son derece belli, iyi dokümante edilmiş riskler. Kahramanmaraş açısından bu durum çok şey değil. Kahramanmaraş özelinde tahmin edilen şeyler olmuş. Tamamen tahmin edilen deprem riskleri e, gerçekleşmiş.
Afet risk azaltma planında çeşitli kurumlara görevler veriliyordu.
Başta belediye olmak üzere, daha sonra işte çevre şehirciliğin e, il müdürlüklerine, e, Sağlık Bakanlığı hastanelerden sorumlu, sağlık kurumlarından sorumlu, onlarla ilgili güçlendirme, yani risk belirleme, zayıflık belirleme, yani assessment ve ondan sonra bir güçlendirme öneriyor. E, efendim işte milli eğitime, okullarda şunu bunu yapacaksın diyor.
Peki plan uygulamada neden hayata geçirilemedi?
Ya da önerilen risk azaltma önlemleri ve çok daha uzun zamana yayılması gereken şeyler. Ve orada da aslında zamanda vermişti. Bazılarına öncelikli olanlara iki bin yirmi iki bin yirmi üç demiş. Bazılarına iki bin yirmi iki bin otuz demiş. Fakat geçen üç yıl zamanında pek başlanan bir şey de yok.
Sucuoğlu, belediyelerin planda verilen görevler açısından hem kaynak hem de insan gücü anlamında kapasiteleri olmadığını vurguluyor.
Dolayısıyla İRAP raporlarının böyle bütün Türkiye genelinde uygulanabilmesini ben çok gerçekçi bulmuyorum. Bir yerlerden kaynak bulmanız gerekiyor. Hani yok mu Türkiye'nin parası? Hani baktığınızda böyle yani gereksiz harcanan bir sürü paralar var. Ama deprem için yaptığınız yatırımlar bir katma değer sağlamıyor.
Afet risk planında atılması gereken adımlar kağıt üstünde kalırken bölgede afetlerde hasar boyutunu artıracak adımlar da atıldı.
İmar barışıyla toplam yüz kırk dört bin beş yüz elli altı Maraşlı vatandaşımızın sorununu çözdük.
Güncel verilere göre Kahramanmaraş'ta otuz dokuz bin, depremin yıktığı on ilde iki yüz doksan beş bin yapı imar affından yararlandı.
İmar affı başvurusu yapılan bina ne demek? Kaçak ya da kaçak katlar eklenmiş, ruhsat ve eklerine aykırı, kural dışı yapı demek. Yani diğer bir şeyle sağlam olmayan, güvenli olmayan yapı. Bunlar hep imar affından yasallaştırıldı, iskan verildi bunlara. İmar affından diyor ki buranın güvenliğinden vatandaş sorumludur diyor. Bu anayasaya aykırı, yani devletin temel sorumluluklarına aykırı bir düzenleme olarak yok hükmündedir. Bugün
Depremden sonra ortaya çıkan tablo kentsel dönüşümü de tartışmaya açıyor. iki bin on ikide çıkarılan yasaya göre riskli yapıların tespiti maliklerin talebine istinaden yapılıyor. Bu da afet planı yıllar önce hazırlanan ilde yapıların risk tespitlerinin tamamen yapılmadığını gösteriyor.
Kentsel dönüşüm anlamında yıkıp yeniden yapma şeklinde bir şeyler yapılacaksa bunların bu önceliğe göre e, yapılması. Çünkü kaynaklarınız sınırlı, akıllıca kullanmak zorundasınız. Biz bunu yapmadık.
Temmuz iki bin yirmi bir tarihli Meclis Araştırma Komisyonu raporuna göre Kahramanmaraş'ta tespit edilen riskli bina ve bağımsız birim sayısı altı bin bir olurken bunların yüzde doksan üçü kentsel dönüşüm kapsamında yıkıldı. Kahramanmaraş'ın tamamında ise yaklaşık kırk beş bin sekiz yüz bina var.
Boğaziçi Üniversitesi Deprem Mühendisliği'nin raporuna göre bu binaların yaklaşık yüzde kırkı depremde çöktü veya hasar aldı.
Şili, geçmişte yaşadığı acı, acı deneyimlerden çıkardığı dersler sonucunda aldığı tedbirlerle deprem felaketinin bir kader olmadığını kanıtlayan bir ülke ve deprem hazırlığı konusunda dünyayı örnek olarak gösteriliyor. Peki Şili bunu nasıl başardı? Türkiye'deki depremler hakkında Şilili uzmanlar ne düşünüyor? Şili'nin deprem stratejisinin belirlenmesinde en önemli kuruluş olan Ulusal Sismoloji Merkezi'nin başındaki Sergio Barrientos D W Türkçe'ye konuştu.
bin dokuz yüz altmış yılında gerçekleşen ve dokuz buçuk büyüklüğüyle dünyanın ölçülen en büyük depremi olan felaket dahil çok sayıda şiddetli sarsıntı geçiren Şili, artık büyüklüğü sekizin üzerindeki depremlerde dahi büyük bir yıkım yaşamıyor. Şili'nin Ulusal Sismoloji Merkezi Direktörü Sergio Barrientos, her büyük deprem bize bina deprem yönetmeliklerine eklenecek yeni şeyler öğretiyor diyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerin neden bu kadar yıkıcı olduğu sorumuza ise Barrientos şu yanıtı veriyor.
Depremlerin yol açtığı hasarda birçok faktör rol oynar. Ancak dört madde sıralayabiliriz. İlki depremin büyüklüğü, ikincisi depremin kaynağıyla etkilenen alan arasındaki mesafe, üçüncüsü yapıların bulunduğu toprak türü. Konsolide olmamış topraklar belli tipteki sismik dalgaların gücünü ciddi oranda artırabiliyor. Bunun en uç örneği Meksiko'da bin dokuz yüz seksen beşte meydana gelen depremde yaşandı. Belli bölgelerdeki yapılar depremin merkezinden üç yüz elli kilometre uzakta olmalarına rağmen büyük hasar gördü ve elbette yapının depreme dayanıklı tipte olması.
Türkiye'de yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğünde iki deprem art arda meydana geldi. Peki kısa süre içinde neredeyse aynı büyüklükte iki depremin gerçekleşmesi olağan bir durum mu? Sergio Barrientos, en yaygın durum büyük depremlerin ardından genellikle büyüklük bakımından bir birim düşük olan şiddetli bir artçı şok yaşanmasıdır diyor. Barrientos, Türkiye'deki yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremde en büyük artçının altı nokta yedi ile altı nokta dokuz arasında olmasının beklendiğini vurguluyor. Ancak Şili'de bin dokuz yüz altmışta yaşandığı gibi ikinci depremin ilkinden büyük olduğu durumlarında yaşanabileceğini belirtiyor. Şilili uzman, Şili'de geçmişte yaşanan büyük depremlerle Türkiye'de gerçekleşen son depremleri karşılaştırdığında gördüğü farkları şöyle sıralıyor.
En büyük farkın Türkiye'deki depremlerin yüzeye daha yakın noktada gerçekleşmesi olduğunu düşünüyorum. Bu da dalgaların büyüklüğünde muazzam bir farka neden oluyor. Şili'deki büyük depremlerde yüzlerce kilometrelik kırılmalar oluyor. Örneğin iki bin on yılında gerçekleşen sekiz virgül sekiz büyüklüğündeki depremde dört yüz kilometreyi aşkın bir alanda kırılma yaşandı. Yüzeye olan bu uzaklık yüksek frekanslı dalgaların zayıflaması için yeterlidir. Ancak Türkiye'de böyle bir durum söz konusu değildi.
Peki bu büyük depremlerin ardından Türkiye yeni şiddetli deprem ya da artçı şoklara hazırlıklı olmalı mı? Şilili uzmana göre deprem bölgesindeki ülkelerin depremlerden kaçınma şansı yok. Çünkü bu depremler yıllarca, hatta bazen yüzyıllarca ya da binlerce yıl devam eden biriken baskıların sonucunda oluyor. Barrientos, dolayısıyla bu depremlere karşı alınabilecek en iyi tutum, depremleri oluşturan güç tipleri üzerine çalışıp altyapı ve binaları bunlara dayanabilecek şekilde hazırlamak diyor. Eğitimle de birlikte bu olaylardan önce, bu olaylar sırasında ve bu olayların ardından nasıl davranacağını bilmenin deprem tehdidiyle baş etmek için doğru yöntem olduğunu da vurguluyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Deprem felaketine dair tüm gelişmeleri D W Türkçe'nin internet sitesi ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. D W Haber yarın da yine altı çeyrek geçe karşınızda olacak. Sağlıkla kalın, iyi akşamlar.